Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni almış olduğum bisikleti tanıtacağım. Elektrikli bir bisiklet. Carraro'nun e-sportive modeli. Şimdi nedir ne değildir başlayalım tanıtımına hemen. Lastikleri gördüğünüz gibi Schwalbe'nin bu 6. seviye zırhlı lastikler, yani Rapti'ydi, işte dikendi falan hiçbir şekilde etkilenmiyor kolayına. Gayet de iyi bir lastik. Ve hani böyle kolayına yıpranacak bir lastik değil. Bayağı iyi yani. Fiyatı da kalitesi de zaten ortada. Bu da selemiz. Sele Selle Royal'in Ezon modeli. Bu da elektrikli bisikletler için olan bir hafiften jelli bir yapısı var. Bayağı bir rahat bir koltuk. Hani şuraya da aparat takma kısmı var. Buraya da aslında aparat takabiliyorsunuz. Hani sele falan takacaksanız eğer bunun da uyumlu seleleri var. Onlardan takabiliyorsunuz. Hatta uyumlu olmasına da gerek yok bana soruyorsunuz. Şurasında tutturulduğu için sıkıntı yok o konuda. Hani gayet iyi. Bu da normal olarak kelepçesi. Şimdi hacılar ön taraf da aynı. Bu Schwalbe'nin zırhlı lastiğinden. Maşamız Suntour'un yaylı maşası. Frenler hidrolik. Normal standart olarak hidrolik fren. Bu bataryamız. Bataryamız kaçlık? 418 miliamperlik. 418.000 miliamper. Şuraya bastığınızda kaç diş kaldığı görünüyor. 3 diş kalmış. 5 diş, yani bu bir bataryayla, dolu bir bataryayla 150 kilometre eko modda gidiyor. Normal modda 120 ya da 110 gitmesi gerekiyordu, öyle hatırlıyorum. Turbo modda ise 70-80 kilometre gidiyor. Bu da motorumuz. Böyle çok, bakın hiç ses çıkarmıyor gördüğünüz gibi. Ama bu tarafa tabii çevirdiğinizde motor harekete geçiyor. Çalışmaya başlıyor. Ve bu kadarcık bir motor inanamazsınız yani bayırda felaket bir güç sağlıyor size. Yani hiçbir şekilde zorlanmıyorsunuz. Sanki böyle sizi arkadan biri ittiriyormuş gibi çıkıyorsunuz hiç zorlanmadan. Ve şarj da gayet iyi gidiyor ama eğer şey kullanırsanız, nasıl diyeyim, böyle biraz böyle hızlı süratli modda kullanırsanız modunda yani kilometresi hemen düşebiliyor. Onu size söyleyeyim. Eksi yön olarak onu söyleyebilirim size. Burada da misal kilometremizde neler var sayacımızda. Şöyle bir sabitleyelim bunu. Bir dakika şöyle. Şimdi şurada buradaki mandaldan görünüyor mu? Yukarı arttırıyoruz. Azaltıyoruz. Buradan da menü geçişlerini yapıyoruz. Orta tuştan da menü geçişlerini yapıyoruz. Bakın mesela burada kapalı şu anda. Eco modunda, normal modda ve yüksek modda.
Bunu diyelim ki yürüyüş moduna alacaksınız. Hani yürüyorsunuz. Sonuçta ağır bir bisiklet, öyle hafif değil. 23-24 kilo olması lazım. Alt tuşa sürekli bastığınızda bakın yürüyüş moduna geçiyor. Walk, yani yürüyüş modu. Buradan da ne oluyor? Bisiklet kendi gidiyor. Yani siz hiçbir şekilde bisikleti götürmüyorsunuz. Kendi kendine gidiyor resmen. Sadece siz düşmesin diye ona eşlik ediyorsunuz. Buradan da dediğim gibi isterseniz de kapatabiliyorsunuz. Kapalı olarak da gidebiliyorsunuz. Hani illa açık olarak gitmenize gerek yok. Ya da bisiklet sürüyorsunuz, işte diyelim ki güce ihtiyacınız kalmadı. Kapatabilirsiniz. Durmanıza gerek yok. Ve giderken de hareket halindeyken de modlarını arttırabilirsiniz. İşte eko modu, normal mod, yüksek moda. İstediğiniz moda alabilirsiniz. O sorun değil. Misal biz burada kaç kilometre yapmışız? Maksimum 43,5 yapmışız. Toplam 114 kilometre yapmışız. Ben bu bisikleti alalı 4 gün oldu. 4-5 gün falan oldu. Yanlış olmasın. Ne zaman teslim aldım ben bunu? Çarşamba günü aldım işte. Bugün günlerden ne? Pazar. İşte 4-5 gün falan oldu. Gayet iyi gidiyor. Çok iyi. Yani hiçbir şekilde sizi zorlamıyor. Yani resmen dediğim gibi arkadan sanki sizi bir ittiriyor. O kadar rahat çıkıyor. Bayırları bayır mayır dinlemiyor zaten. Ön vites olarak da ne bunun adı? Alivio. Shimano Alivio'yu kullanmış. Arka vites olarak da Deore'yi kullanmış. Deore'nin şeyi vites sistemi. Zinciri de şu XMC miydi? Neydi o markadan galiba, yanlış olmasın. Pedalları içinden çıkıyor. Gidonu açılı. İstediğiniz açıyı ayarlayabiliyorsunuz. Bu zil de içinden çıkıyor. Bu da bayağı kaliteli bir zil. Yani öyle dandik 5 liralık bir zil değil. Bu da iyi. Frenleri dediğim gibi hidrolik. Bayağı iyi tutuyor frenleri. Ama ilk başta aldığınızda mutlaka bir ayar istiyor. İsterseniz buradan da kapatabiliyorsunuz. Şu an kapandı, sistem kapandı. Ama benim size tavsiyem buradan açıp kapatmanız. Zaten burada da aç kapa düğmesi var. Buraya bastığınızda ekran geliyor. Biraz bekliyorsunuz. Burada hemen pil göstergesi, saat, işte hız, mod hepsi görünüyor. Ben genelde şu modu kullanıyorum. Şunu kullanıyorum. Misal diyor ki yüksek modda 26 gider, normal modda 36 gider, eco modda 52 gider diyor. Bunlar aldatıcı, onu size söyleyeyim. Hani şimdi burada böyle diyor. Diyelim ki yüksek modda 26 kilometre gider diyor. Yok, gitmiyor. Diyelim ki siz düz bir yolda giderseniz evet bu şeyi veriyor. Bu kilometreyi veriyor ama bayır geldiği zaman ya da böyle bir tümsek çıkmanız gerektiğinde bayağı bir etkiliyor bunu. Artık hani araba gibi mi düşünüyor? Yukarı bayırı çıkarken bayağı enerji harcıyor. Bataryadan bayağı enerji çekiyor. Ondan mı oluyor bilmiyorum. Bayır çıkarken bayağı bir etkiliyor. Onu size söyleyeyim. Yani buradaki kilometreyi vermiyor. Ha düzlüğe döndüğünüzde eski haline dönüyor. Düzlüğe döndüğünüzde de eski kilometreyi gösteriyor. Mesela burada bir de şey var. Lamba var ama lamba içinden çıkmıyor. Yani normalde lambası da olsun isterdim. Yani bana soruyorsanız ben zil mil istemezdim. Lamba verseydi daha iyiydi benim için. Ama maalesef İçinden lamba çıkmadı. Ona ayrıyetten bir lamba alacağız. Çok memnunum. Dediğim gibi acayip memnunum. Hani almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka alın. Hani parasının karşılığını sonuna kadar veriyor. Onu size söyleyeyim. Hiçbir şekilde pişman olmazsınız. Tek eksi yönü nedir? İnce teker olduğu için kasisleri çok hissettiriyor. Yani o dağ bisikleti kullandıysanız, buna hani şehir bisikletine geçiş yapacaksanız eğer, o benim için en büyük sıkıntısı bu. Onun dışında ben hiçbir eksi yönünü görmedim. Yani ufacık bir kasise bile girdiğinizde acayip şey yapıyor, böyle sallıyor sizi. Sanki böyle şey yarıktan aşağı düşmüş gibi <laughs> böyle resmen sallanıyorsunuz. Ama onun dışında çok iyi. Bayağı iyi. Çok memnunum. İyi ki de bu markayı almışım, Carraro'yu. Gerçekten yani tasarımı, kullandığı malzemesi, işçiliği her yönüyle dört dörtlük. Her yönüyle çok beğendim. Bir markada arasına kaldım. Onu da baktım, kullandığım malzemeye geçtim. Kadrosu 5 para etmez. Çok çirkindi ve bundan pahalıydı o bisiklet. Kadrosunu sanki böyle sprey boyayla boyamışlar gibiydi. Çok kötüydü. O yüzden dolayı ben de bunu tercih edeyim dedim. Ve hiç de pişman olmadım. Düşünenlere bunu tavsiye ederim. Elektrikli motor niye almadın diyecek olanlara da şunu söyleyeyim. Elektrikli motor da düşündüm ama elektrikli motorda şöyle bir sıkıntı var. Diyelim ki şimdi burada şarjı var değil mi bunun? İki diş diyelim ki elektrikli motorda da var. Hani gidiyorsunuz. Elektrikli motorun şarjı bitti mi? Bitti. Ne yapacaksınız? Pedal çevirsen de gitmez. Mecburen elinde götüreceksin. Bunda ne var? Pedalı çevire çevire gidiyorsun. Yormuyor da. Yani şarjı ben bunu kapalı da kullandım. Kapalı kullandığımda da hiç yormadı. Yani düzlük bir yerde yormadı. Ha, bayır çıkarken vites düşürürsün yine yormaz. Orada yüksek viteste kullanmaman gerekir o kadar. Elektrikli bisikletle elektrikli motorun en büyük, en büyük, en büyük dezavantajı bu. Motorun bitince şarjı yolda kalıyorsun. Bunun bitince şarjı pedalla git. O konuda çok iyi. Hani elektrikli motor alanlar alacağınıza bence bunu alın. Ha hız konusunda da şunu söyleyeyim. Hızı bunun aldığınızda 23 kilometre. Yani 23'ten yukarıya çıktığınızda motor kendini kapatıyor. Zaten o kapattığını hemen anlıyorsunuz. Gücü kestiğini hemen anlıyorsunuz. Arttırabiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz. Eksi 5 kilometre var, eksi artı 5 kilometre var. Yani en fazla 27'ye kadar çıkabiliyor. En düşük de 18 kilometreye kadar düşürebiliyorsunuz. Bu da sizin tabi tercihinize kalmış. Ben şu anda en yüksek modunu aldım. 27'yi aldım. 27'yi biraz geçiyor tabi. Tam 27'de kesmiyor da 27,5, 27.6 falan o civarlara kadar sizi destekliyor. Ondan sonra diyor ki artık tamam ben bittim. Bundan sonrası sana emanet diyor. Kendi götü, yani siz çevirmeye başlıyorsunuz. Yani uzun bir yola gidecekseniz ben onu düşünüyorum. Benim size tavsiyem bu. Çift batarya alın.
Böyle çok uzun yollarda misal veriyorum, hani böyle şeyler arası eğer gidecekseniz çift batarya alın. Yani şu an için bataryası olmadığından alamadım. Ama gelirse sipariş vereceğim bir batarya daha. Bitti mi o bataryayı tak. Devam et. Yani kilometre menzil ne, 150 mi? Onu 300'e çıkartmış olursun. Zaten bu hani buradaki menzili arttırıp da azaltmak da sizin elinizde. Ne demek? Yani diyelim sürekli motoru kullanmazsın. Kapatırsın diyelim, düzlük bir yer buldun ya da bayır aşağı bir yer buldun. Motoru kapatırsın, kendi gider. Yani zaten düzlükte de hani sizi çok yormuyor. Sadece rampalarda bir de hafif bayırlarda sizi yorar. Ona lafım yok. Onun dışında motorunu kullanmasanız da hiçbir zarar olmaz yani. Bunun testlerini de yapacağım. Bayır testini de yapacağım. Uzun yol testini de yapacağım. Hepsini videoya çekip atacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.